Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte de Stickman Legendary oynuyoruz. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, video başlasın. Arkadaşlar, bu oyunu isterseniz şurada market var. Burada arkadaşlar seçeceğimiz elemanlar var. Var. Bunların hepsinin upgrade'ini falan yapacağız ileride. Burada market var. Burada sandık yeri var. Burada da bir sürü var. Neyse arkadaşlar, bir de oyna dediğimizde üç tane şey çıkıyor. Ben haritadan oynayacağım arkadaşlar. Normal. <clears throat>
In a world called Inamorta, you are surrounded by discrete nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons into religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations. What their leaders claim as divine intervention, or as you know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Mark, the way of the sword, Magi Kirin, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear. You are the leader of the nation called Ordor. Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Arkadaşlar az önce gördünüz benim hikayeyi başlattım. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Hmm. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada butonlar var. Bu arada o kaymalar için de özür dilerim. Şurada nasıl butonlar var derseniz geri çekilin, koruma ve saldırın. Bu oyunun çoğu defend diyerek geçer. Arkadaşlar strateji oyunlarını sevenler kimler? Yorumlara yazar mısınız? Ben seviyorum yani. Umarım sesim de iyi geliyordur. Arkadaşlar bence benim fikrim bu. Full madenci, sonra da kılıçlı madenci. Arkadaşlar başarımızı da aldık. Bir tane daha başarım alalım hadi. Ya ben bunu da yapacağım. Durmadan başarım. Hı. Adam gönderiyorum şu anlık. Başarım alsın diye. Neyse başarımı almadı arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bu tür videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi tekrar ne yapacaksınız? Anca uzaktan ok atılıyor. Tamam tamam. Tamam Allah. Ve galiba kazanacağız arkadaşlar. Galiba da kesin kazanacağız. Arkadaşlar burada reklam izleyerek yapabilirsiniz. Ben izleyeceğim reklamı. Reklam bitince görüşürüz. Arkadaşlar reklamı izleyip geldim. Şimdi de yeni bir upgrade açıldı. Okçular. Ve bir tane daha açıldı. Geri çekilmek. Hmm. Burada upgrade var. Ben ilk başta madenciyi güçlendireceğim. Buradan upgrade falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim önerim Spartan'a gidin. Eğer sandıktan bir şey çıkmazsa bunu alın arkadaşlar. Spartanlar bu oyunda çok işe yarıyor. Ama kullanması zor falan. Şimdi ikinci. Bize diyor ki bir adet büyü kullan. Şimdi kesin bu bize boşa büyü kullandıracak. Ben de o yüzden bunu yapacağım. Ve şimdi şimdiden ordularımızı hazırladım. Arkadaşlar şuradaki güneş batışına kadar dayanmamız gerekiyor. Özellikler de şimdi geldi.
Şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar iki sıra kılıçlılardan dizin. Sonra da okçu koyun arkalarına. Bu oyunda bir sürü taktik var. Oynanma tarzı falan. Herkesin kendine göre de tarzı var arkadaşlar. Birazcık da okçu. Dalın. Hı. Arkadaşlar unutmadan da göstereyim. Geri çekilerek adamlarınızı da alırsanız adamlarınızın canı doluyor arkadaşlar. Siz bu yüzden de yapabiliyorsunuz. Ve şimdi geliyor özel harekat Türk Komandosu. Bunu demesem olmazdı arkadaşlar. Şimdi bunlar gelirken okçular da alacaklardı. Ve kazandık bu elde arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu reklamı da izleyeceğim. O yüzden videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Birazcık daha madenci. Arkadaşlar ama nereden görevleri biliyorsunuz diye soruyorsanız da şuradan biliyorum. Ama menüyü dönüyorsunuz. Şurada görevler var. Bir sıra. Böyle bir sürü görev var. Ben daha önce bunlara bakmıştım birkaç kez. Ondan biliyorum arkadaşlar. Yoksa oyunumuzda hilesi yok.
En azından
Attack. Defend.
arkadaşlar şimdi kılıçlar. Bu kılıçlar fena acıtır canı. Şu an onları izliyorum çünkü bunlar genelde hepsi öldürür. Bakalım şimdi ne yapacaklar. Tamam arkadaşlar. Büyük ihtimalle kazanacağız böyle de. Hatta büyük ihtimalle değil, kesinlikle kazanacağız.
Attack. Defend.
Arkadaşlar bu maçı kazandık. Burada da bir adet taktik var. Uzaktan uzaktan atıyor. Bir sürü taktik var dediğim gibi oyunda. Bakalım şimdi. Bence bu oyun çok kolaydır.
Attack.
Ve de Saldırın. Arkadaşlar bir tane daha olay var. Eğer savaşlar uzun sürerse maden kaynakları bitiyor. Kaynaklar biterse de ne yazık ki o madenciler gidiyor. Şu diğer kaynaklı olanlara da alıyor. O zaman da ölüyorlar. Ben biraz donduracağım oyunu, o zamana kadar görüşürüz. Arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Bu arada da kocaman bir ordu topladım. Başarımı da sizin gözünüzün önünde yapmak istedim. <laughs> Şimdi de yenileyim. Arkadaşlar geldim. Ordu. Arkadaşlar yapmak istediğim bir şey var. Ordular saldırın. Kan gövdeyi götürüyor açık havayla. Binlerce şehit oldu. Binlerce. Şimdi de kaydedeyim de. Arkadaşlar sesler. Ben bir video izledim. Ve arkadaşlar böyle bir tane de şeyimiz oldu. Artık bu da bu.
Arkadaşlar şimdi size dediğimi yapayım ve bunu halledeyim. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.